Merhaba arkadaşlar, XO Hamza merhaba. Bugün karakterlerin yaşını göstereceğiz. Biraz dur, ben karakterin yaşını göstereceğim, dur.
Hayır, ben de bakacağım.
Hadi.
Ben de bakacağım.
Neyse, ileride gelecekmiş. Senin şöyle.
Arkadaşlar ben de varım.
Senin şöyle kaç yaşındadır? Hmm, Şöyle yani on yaşında vardı. Ben on diyorum. Hadi bakalım. Bu böyle sekiz dokuz yaşında vardı. Bu birazcık yaşlıdır ama kırk dört yaşındadır. Bu Recep. Bu Recep mi lan? O zaman ben kırk, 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 kırk üç, kırk dört, yok kırk beş derim. Recep kaç yaşında ben bilmiyorum ama ben bunu kırk beş derim. Recep çünkü bu. Jesse dört. Brock on yedi. Dynamike yedi bin. Brock dört bin. Tick dört. Yani neyse arkadaşlar, adınızı demeyek. Ee, lider tablosuna baktık zaman
Arkadaşlar yani sen Taya, Taya dört bin yaşında.
sekize kupası gitmiş. Tara dört bin yaşında değil, on dört bin yaşında falan vardı. Hmm, ben üçe üç zafer dokuz yüz bir, dokuz yüz bir. Hadi önce hmm. Gizemli çıksın diye ben yapayım neyse. Neyse birazcık botları oynayacağım ben. Benim bir haritam var, çok güzel. Yani P U B G oyunda yaptım. Güzel bir harita. Hadi bakalım. Ben hangisini yapayım? Ben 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 burada bir bir alayım ya. Benim en sevdiğim karakter Crow.
Benim de Leon.
Leon, bir, Leon bir yaşında.
Patlayacağım. Korkuyorum.
En çok Leon bir yaşında var ya. Oo, sen de varsın. Gel buraya.
Hmm.
Gel hadi. Gel. Gel. Oo. Buraya, buraya gelene koyarım ha. Lan. Bana koyuyor.
Bak bak bak. Takip et. Duydum. Duydunuz mu? Gel ya. Gel.
Tamam.
O Zeki. Benim hayata bak kim karıştı. Benim hayata bak kim karıştı lan. Oo.
Arkadaşlar ben de atlayıp duruyorum.
Benim hayata bak kim karıştı.
Geldiğimde kocaman.
Oo Zeki. Hadi Zeki. Anlaşalım. Yoksa anlaşmayalım mı? Yoksa seni döveyim mi lan? Başlama. Evet. Şimdi ben ne alayım ne alayım? Ben ne alayım? Bu da bir ya. Lu alayım lu. Lu. Lu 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 lu. O çıktı. Gel bakalım buraya ya. Gel. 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 Yok gelsene. O fake. Fake amca. Seni öldürebilir miyim? Fake amca. Bu da oğlum. Bunun seviyesi dokuz ya. Öldüremem ben bunu. Bunun seviyesi dokuz. Ama bu aksesuar kullandım bu. Bu arada arkadaşlar bunu Supercell oynuyor. Bak. Ya abi ben otomatik mi bassam ya tuşlara? Ya hadi gel ya. Gelsene ben otomatik basacağım. Tamam. Ne? O Jack'i gördüm orada. Hadi bakalım. Bak şuraya koyak da. Şuraya diyeyim. Oğlum dun dun. Oğlum gel. Hadi. İki yüküm var. Bunlara kazanabiliyor muyum?
Happy.
O buralarda da bir şey var. Allah hayır.
Ben de geçeceğim.
Allah'a şükür ya. Allah'a şükür. Vallahi Allah'a şükür. Oo, o iki. Gelemem ben bunu. Ben bunu. Üç yük olsun da. Hadi gel. Ben öldüreceğim üç yükü ben seni öldüreceğim ha. Öldüreyim mi seni? Vurayım mı seni?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ah. Tamam, tamam be. Lula bir oluyor.
savaş yapıyoruz. Savaş.
Uzun uğraşlar sonucu kontrol altına alındı.
Neyse ben şimdi
Şimdi
ne arayayım, ne arayayım, ne arayayım.
Savaş. Ya yaz.
Kayseri'de dün akşam feci bir kaza meydana geldi. Kaldırımda yürüyen anneyle dört yaşındaki kızına minibüs çarptı. Anneyle kızı hastaneye kaldırıldı.
Bak ya.
Kim aldı bunu ya? O iyi.
Tamam lan.
O yükler senin mi? Tamam senin o silahı ben seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm. Bana olmaz. Ben iyi oynamam lazım burada.
Ay
Bulamadım abi. Boşa gitti.
Ay
Bütün boşa gitti. Ya yazsana buraya artık. Bak.
burada ayı
Ne oluyor? Ya bu dokuz mu ya? Bunun şeyi dokuz. Seviyesi. Benim seviyem de yedi sekiz falan kardeş ya.
bu ne?
Arkadaşlar siz eksi eksi Alper'i yüklüyor musunuz? Size söylemek.
Var
Hayır ya. Abi ya ben bunu biliyorum ya. Yuko konuşta bir karakter. Neyse Yuko da iyi bir karakter.
Düzeltmeye çalışalım. Tamam abi. Ben bundan sonra gözümü geçiyorum. Gözüm acıyor bundan ben
Evet, soruyor. Benim seviyem üç ama ya. Oh. Bakalım yanabileceğim mi?
Bunu
O burada bir yük var. Öyle de hiç kimse karışmıyor.
Bu benim silahım.
Karıştıysa ben onu öldürürüm.
Tamam.
Hadi bakalım. Bu yükler kimin lan?
Bunu kaybediyorum.
Bunu söyleyeyim.
Çek bir gözüm yanıyor. Sonra gözüm acıyor. Tamamdır. Sonra bunu saklıyorum.
Hayır hayır hayır. Hayır abi.
Bunu
Ya bu dokuz ya bu. Hep. Hayır, hayır. Abi yanlışlıkla yaptım. Ne oldu abi ya?
Ama ben böyleyim. Ben altında yapayım oyun. Altın çıkınca beni öldüremez. Biliyor musun sen?
Abi yanlışlıkla oldu ya.
Hmm. Bu barışak mı?
Bot da hep do benim hep bot dokuz geliyor ya.
Barışak.
Ya şimdi bot on mu gelecek?
Yala yapayım. Ne altın?
Bu on gelirse ben öldüremem kardeş. Ay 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 Allah. Lan bot sekiz.
Ben uçabiliyorum.
Hep bize geliyorsun ha.
Benim, benim kostüm olmuyor.
Gel buraya ya. Gel hadi buraya gel gel.
Uçabiliyorum.
Sen öldürürüm bak.
Bu benim arkadaşım. Olur.
Gel lan buraya ya. Senin canın mı doluyor? Senin canın.
Evimi öldürmüş.
Sonra görüşeceğiz El Primo senle. Oo, sana bir şey götürürüm. Gel bakalım.
Oo, iki yüz lira. E benim de büyük balonum. Oo. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bir de benim üstüme geliyor.
Ben oynamayacağım.
Ee, kaçtın mı şimdi?
Ben yere dedim.
Gel hadi buraya. Gel gel. Batı. Oo, sen, sen kimsin böyle? Benim üstüme geliyorsun. Sen kimsin böyle benim üstüme geliyorsun?
Onun sözünü dinlemeliydin.
Hayır. Ölecek mi?
Hayır.
Oo, dört yüz gel buraya. Bak seni öldürürüm bak. Bu şeyi almayacaksın. Döverim. Döverim.
Abi
Döverim. Allah. Ay anne. Allah. Abi küfür edecektim ya. Oğlum. Hadi bakalım çıkacağım mı şimdi? Tamam. İyice oldum birisine.
Ne yapıyorlar? Hepimiz öldü.
Hadi bakalım.
Yargılama devam ederken şoför serbest kaldı. Kazanın üstünün kapatılmaya çalıştığı
Süreli oynamıyor.
Mayla
Para yok. Oo. Allah. Bu dokuz mu ne? Bu da bu da bu da altı. Hemen hemen hemen. Çok gelecek benim üstüme.
Bir
Tüm D M D hastası çocuklar için.
Arkadaşlar yorum yazın birazcık ya. Vallahi yorum yazın. Oo, benim senin yüzden daha çok ama bu. Ben de bu onum kardeşler. Ben ölmem. Ben hiçbir şeyden korkmam.
Oynayamadım.
Hepinizi öldürürüm ha.
Dışında devlet tarafından karşılanıyor ilaç.
Bak.
F D A onaylı, üstelik Türkiye'de doktorlara da reçeteledi. Kullanamamak için açtığı davayı da kazandı Çınar
Hayır. Hayır.
Bir
Abi.
ilacına hala
ayakkabılarımı
Yok.
kavuşamadı.
Hayır.
İlçesinde yaşayan Çınar Atalay dört yaşında.
ayakkabılarım hatta bir tane ayakkabı.
Bir yıl önce D M D yani kas erimesi hastalığı olduğunu öğrendi.
Allah.
Kaslarını aşamalı olarak kaybediyor Çınar.
Ya. Gel lan buraya ya.
İlerleyen yaşlarda
Neydi?
Buraya gel. İşte bu.
Hastaneden iki farklı doktor ilacını Sağlık Bakanlığından yine talep etti.
Bunu bir harita olmadan yaptım.
Reddedilmesiyle avukatımız tarafından hukuki işlem başlatıldı ve yürütmeyi durdurma kararı ile
Harita
İşte bu.
bakanlıktan ilaç olarak almış bulunuyoruz.
Ne olayım acaba? Bu sefer kötü bir karakter alacağım.
İstedikleri gereken tüm onayları alan
Dinamik yok.
Ama onu harita oluşturacağım.
Dinamik alacağım. Dinamik yani Mike.
Yapalım haritayı.
Kasları erimeye devam ediyor. Giden kaslarını geri üretemiyoruz.
Evet abi.
Bizim bu ilaca daha fazla zaman kaybetmeden bir an önce ulaşmamız lazım.
Bir Orada harita oluşturacağım. K. Yok değil değil.
Hadi bakalım.
A.
Oo, bir tane de bay.
E E H E E H E H E H E H E H E H E H
Nerede lan?
E H E H.
Benim on dört yüküm var. Gelsene. Aa, sinirlendim ha. Bak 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 bak.
Harita oluşturmaya bu da
Oh. Nasıl nasıl geldi ne bilmiyorum.
o tarafta yapacağım.
Allah. Ne gel?
Sıra soğutma kulelerine geldi. Mühendisler kontrollü yıkım için yüz on yedi metre uzunluğundaki dört bacaya bir ünite yerleştirdi. Polis yolları kapattı. Çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı. Halk yıkımı izlemek için bölgeye akın etti.
Gel lan hadi. İşte bu. İşte bu be. Bunu da bitiriyoruz. Bu videoda burada bitsin.
Pırlantalarda fırsat
Ama like atsınlar, bir like like ışıkla bu
Pırlanta
Büyük Evet.
şekilde like atsınlar.
Ondan sonra
Bir bir de bir bana eksi yapsa ya. Evet tabii ki, evet tabii ki ya. O, o zaman bu videoyu dokuz bin like gelsin sevineyim bak.
nazarım çokmuş, etraftan çevreden göz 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 görüyorum dedi.
Ama siz hep iki üç like atıyorsunuz. Bu yeri mutlu olmuyorum. Neyse ya. Ama yeter ki bizim abonemiz, yeter ki on like atsınlar ya. Hayır ya, bir dokuz bin atarlar ya, ben bunu güveneyim ya.
Bir tane bir
Evet tabii ki ya. Bakalım Tik bana bir şey diyecekmiş, ne demiş.
Ben dikeyim. Ben çok çok. Niye, niye böyle sesi geliyor o zaman? Niye yaşlı gibi sesi geliyor? Benim boğazım çok ağrıyor. Ölebilirim. Ay.
Yastıklar niye düzülmüş yere?
Oğlum senin de ölmeyene kafanı tokta. Her şeyde ölebileyim. Ölmemden çok korkuyorsun ya. Ka kaç yaşındasın sen ya?
Hayatım.
Yaşlılar ölür, yaşlılar.
Yarın diyorum şu camları sileyim, perdeleri yıkayayım.
Yaşlılar ölür. elli yaşındakiler ölür ya.
Hayatım bana çekeme ya. Artık ilgilenmiyorum sen temizliğe.
Bunu bilin artık.
Niye?
Çocuklar falan ölmez.
Üşendiği zaman diyor ilgilenmiyor.
otuz yaşından sonra zor. Yok elli yaşından sonra zor.
Öyle yapasım var.
Tamam tamam. Tamam gel sana öpeyim. Allah seni ya ben senden tokat yapıştıydı.
Al düşmediği müddetçe yapabilirsin öyle şeyi.
Oh ne yapıyorsun ya?
Düşebilirim ha.
İçeriden sil, boş ver dışarıdakini ya.
Ne yapıyorsun ya? Sana tabii ki vuracağım ben.
Şu koltuklarda silesim var ama.
Önce ölmekten
Sil ya.
Ha?
Sil.
korkuyormuş. Bir de bina yıkılmaktan yıkıyor.
Sileceğim sileceğim. Ama şey ya.
Tabii ki bina yıkılır zaten ya.
Önce gidip Gizerlerden şey almam lazım. Arap sabunu.
Bir de korkunç şeyler de yıkıyor.
Verdik mendili diye Ramazan var.
Korkunç şeyler gerçek gerçek. Gerçek. Adana'da var.
Niye jelibon şoklamak sabunu?
Ben biliyorum ya.
Yok şoktaki sevmiyorum.
Dikkat olursan ama aklına böyle şeyler ge gelmezse gel gelmezse
Gizerlerde Ernek'in var, Ernek.
On tane yapmışız.
yine gelir. Gelirse yine gelir.
Hilal çekil bakayım arkana kızım.
Korkunç şeyler gerçek bir sonra.
Bir de hayatım bir şey yaptırmak istiyorum.
Bunu bil artık ya. Bir de bu video bitti.